Gavs-ı Sani gördüm Cünzir köyünde, elinde bir deste gül var, nurlar yüzünde.
İnsan aldanır. Ben de öyle bir dessasa aldandım. ALLAH'IM, kötülük ettim, kendime zulmettim. Bana bir yol göster Rabbim.
Elinde bir deste gül var, nurlar yüzünde. Tövbe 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 ALLAH'IM, bir daha ben yapmayacağım.
Peki ya Rabbim, günahlarımda ısrar edip aşırı gittiysen bile beni yine affeder misin?
Tövbe ALLAH'IM. Tövbe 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 ALLAH'IM, ben pişmanım günahlardan. Tövbe ALLAH'IM.
ALLAH'IM, ben bu dünyanın betonlarından çok sıkıldım.
Gavs-ı Sani sultanımdan tövbe alırsın, tüm dertlerine de birden derman bulursun.
Yok mu bir kurtuluş yeri? Peki ALLAH'IM, bunca kötülüğüm, yanlışım var. Onlara ne olacak? Çevremde beni yoldan çıkarmak isteyen insanlar var.
Tüm dertlerine de kurban derman bulursun.
Peki senin bana tavrın ne olacak? Her şeye rağmen ALLAH'IM, ben sana şükrediyorum.
Tövbe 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 ALLAH'IM, bir daha ben yapmayacağım.
Senden, ben kulundan razıyım demeni bekliyorum. Sana samimi bir tövbeyle dönüyorum ve sana firar ediyorum.
Tövbe ALLAH'IM. Tövbe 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 ALLAH'IM, ben pişmanım günahlardan.
ALLAH'IM, affet beni ya Rabbi.
Tövbe ALLAH'IM.